Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, oyun oynuyoruz. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi aha, burada yeni şeyler gelmiş. Acaba ne gelmiş? Bakalım. Wow, böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Çok güzel değil mi kıyafet? Ve bakalım böyle bir tane çanta gelmiş. Çantanın içinde hiçbir şey yok arkadaş. Arkadaşlar söyleyemedim. Bir de şuraya gidelim. Orada da var. Wow, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel pomponu, pomponun çok güzel şeyi var arkadaşlar. O nasıl bir tane ses çıktı arkadaşlar ya. Bakalım. Bakalım. Böyle, böyle bakalım. Bakın ben dönelim buraya. Ben şöyle. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Bakalım karakterlerimize. Bakın. Yine yaptığım karakterler. Şimdi arkadaşlar satın al yerine götüreceğiz. Yani <laughs> gideceğiz. Şu pakete yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Ve aldık, hepsini aldık arkadaşlar sizlerle birlikte. Almıştık. Almıştık, almıştık, almıştık. Sizlerle birlikte yarısını almıştık galiba, öyle hatırlıyorum. Bakın. Wow, renkli arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar bana. Şimdi diğerine geçelim. Aa, ne yaptım ben ya? Yani doğru yere gelmişim. Arkadaşlar ben bunu açıp geleyim. Ben bunu açıp geleyim arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte yapmak istedim böyle bir şey. Wow! Arkadaşlar böyle bir şey çıkacağını bilmiyordum. Kediler için bu.
Ve böyle bir şey var. Bir şapka galiba. Ve böyle bir tane tasma. Çok tatlı arkadaşlar. Çok beğendim. Bunu katlayabiliyor muyuz? Bunu katlayamayız. Hemen geçelim. Hemen ben hepsini açıp geleyim. Evet arkadaşlar, size bir tane bir şey söyleyeceğim. Bunları gösterme şeyler. Yani bunu, bunları ba- başka bir tane videomda göstereceğim size. Bunları açıp sonra çok kısa bir tane oyun oynayacağım ya da bunları direkt açabilirim. Evet arkadaşlar, tam yarısını açtım ben. Şimdi ne yapalım, ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Yorumlara yazın şu an, ne yapalım? Ben bilmiyorum ne yapacağımızı. Bu arada onu, onu, unuttuğunuz belki bir şeyler vardır. Benim evim bakın. Bura benim evim. Benim iki tane evim var. Evimde bu. Bir de bende böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bakın. Aslında şu ev işareti yoktu. Ev işareti böyle bir şey. Böyle istediğinizi burada böyle alabiliyorsunuz böyle. Şu an bu de ev de var mesela. Bak. Bunu böyle getirebiliyoruz. Bunu getirebiliyoruz. Ama benim alem bu şu an. Benim alem. Ne kadar tombiş bir can kediyim arkadaşlar. Ay çok tatlı bir tane de. Burada şu kedi yerine gideceğim. Aa. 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 Çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Ha, arkadaşlar çok komik değil mi? Çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Çok komik söylemiyor muyum? Kedi ailesiyiz şu an. Bakın bu benim yaptığım. Bakın ben köpek ben köpek istemiyorum. Ben bu kedileri istiyorum. Çünkü ben kedi ailesi yapıyorum. Bu arada her zaman benim burnum kanıyor. Ama niye kanıyor? Size söyleyeceğim bunu. Ana kedi saklandı. Yani kelimle yapıyorum ben. Kedimiz şöyle bir otursun.
T M göstereceğim. Burada bir şey. Nem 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 nem. Bakın benim evim değil o. İşte benim evim gibi anlatacağım. Bura böyle böyle benim evim. Burada böyle şeylerimiz var. Sonra bakın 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 bakın. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Aa, niye burada dağınık, niye burada dağınık, niye burada dağınık? Benim evim burası. Topları şuraya koyacağım. Şöyle çık şuraya, şuraya. Şimdi Bura niye dağınık diyecektim. Şunu topladım. Şunu koydum. Önce de şu, şu kutu burada kalsın. Vallahi toplandı. Sulayalım mı? Ya da değil. Ya da oluyor mu ki? Aa, bir tohum ekelim. Ya şimdi mi ekelim? Hangisinden gidelim? Bakacağız. Hangisinden gidelim? Ha, sulayalım arkadaşlar. Şimdi sulayalım. Sula. Sula. Sulasana. Sulasana. Şimdi su. Aa, bu nasıl da? Bu da açtı. Ha, bu ya tam böyle açılıyormuş. Böyle olacak. Şöyle. Burada böyle bomba şeyler var. Şöyle burada yiyeceklerim falan var. Burada böyle. Böyle. İşte tanıtıyorum böyle. Sonra arkadaşlar kızımızın odasına gidiyoruz. Bakın. Şimdi bakın son sarı kaldı. Sarı şeyle kupa. Kupa ama koyulmuyor kupa. Buradan sarı bir şey var. Sarı bir şey. Sarı bir şey. Sarı bir şey. Bu sayılır mı ki sarı?
Sarı bir şey de. Ya bu sayı sarı sayılmadı. Son sarım kaldı. O nerede? Sarı böyle cevder. Bu sayılır mı? Sayılmaz. Bu sayılır mı? Ya deniyorum deniyorum olmuyor arkadaşlar ya. Bu kıyafet sarı, bu sarı. Deneyeceğim. He, onlar oyuncaksa oyunc oyuncak bir şey değil arkadaşlar. Ama oyuncak bir şey yok yani. Bakın şu, şu, bu oyuncak, bu oyuncak sarı. Bu sayılır mı? Arkadaşlar sarı ya. Bu sayılmadı. Koydum ama sayılmadı. Bu koyuluyor mu ki? Bu koyulmuyor arkadaşlar. Ya bu oyunu biliyorsanız ve bu oyunun hilesini, yani bunun hilesini biliyorsanız lütfen bana söyleyin, ben de yapayım arkadaşlar. Oralarda hile var mı ya? Arkadaşlar. Evet, ben oynayacağım oyunu. Şimdi oyun oynayacağım. Şu kedilerimizi getirelim. Sonra hadi kızlar gelin. Hadi kızlar gelin. Tamam anne geliyoruz ya. Tamam anne geliyoruz. Tamam anne geliyoruz. Tamam anne geliyoruz. Bu arada ben bunu oynatmıyor. Öyle demiyorum. Bunu oynatmadım. Mau, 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 mau. Ben odama gidiyorum anne. Orası benim odamda. İkimizin de odası. Geldik sonuçta. Benim odam diyorum oraya. Benim odam. İkimizin de odası. Ay doğru ya. Unuttum. Ben bu benim yatağım. Ya hayır, benim yatağım. Annem bana yaptı bu yatağı. Evet, evet ona da yatak kalmadı. Ya sen annemle yatıyorsun. O doğru ya. Ben bu iyi.
Mor ışık yapacağım. Bu pembe olacak. Bu da pembe olacak. Şimdi arkadaşlar gece olacak. Bakın. Ge gece oldu. Hadi uyu. Of doğru. Perdemi kapatacağım ben. Kapanmıyor perdem. Bu, o, o. Dur ben kapatayım. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Neyse. Bir de kupası var. Birinci olmuş. Aa pardon, iki tane oldum. Anne ben seninle yatıyorum ya. Evet kızım. Durun arkadaşlar. Her küçük olmuşum. Anne ben seninle yatıyorum. Evet. Kızım hadi yat. Bu arada arkadaşlar bakın. Burada boy ölçülüyor kızım. Kızım uyuyalım. Bence de anne. Uyuyalım. Hmm. Hmm. Bütün ışıklar kapansın. Buradaki ışık da. Başka ışık var. Bu evde ışık var. Üstünde kadar. Başka ışık. Başka ışık, başka, başka. Başka ışık var. Başka. Çok var. Arkadaşlar yanlış kapatıyorum hep.
Hadi kapat. Bu hiç kapanmıyor galiba. Evet. Kapanıyor bakalım başka ışık. Perdeyi kapatalım. Başka ışık. Sanki ışık var. Burayı kapattık. Sanki ışık var ya. Arkadaşlar. Hı hı. Yokmuş. Şimdi uyuyorlar. Kediler de uyuyor. Kediler genellikle. Mau. Burada uyuyacak. Burada burada. Ay ağlattım çocuğu ya. Ay çocuğu diyorum. Şimdi sabah oldu. Ö, ö, ö. Hmm, uyandım. Aha uyandım. Şu ışığı çıkayım. Pencereyi de açayım artık ya. Şu ışıkları da açayım da parantez olsun. Daha karanlık. Şunu da açayım. Şunu da açayım. Hala kediler uyuyor. Şunu da açayım. Mutfağın ışığı. Mutfağın ışığını da açayım. Kardeşimin odasına giyeyim. Kardeşim. Kardeşim. Şunu bakmadan kil boyayayım. Kardeşim, kardeşim. Hmm. Efendim abla. Abla pencereyi aç. Dur pencereyi açayım abla. Efendim abla. Efendim abla. Yeni sabah oldu. Gerçekten mi abla? Evet kardeşim. Tamam abla. Işıklarımı yakayım. Hmm. Hadi kardeşim. Oh tamam abla ya. Hadi giyinip gel.
Tamam abla, hadi bakma. Bakmıyorum kardeşim. Direkt bakma. Bakmıyorum sen kardeşim. Anneciğim bakma. Ya bakmıyorum. Hadi giyin. Ya giyinmek istemiyorum, ben böyle doğacağım. Sen de giyinmiyorsun. Evet kardeşim ya. Bir şeyler bir şeyler oldu. Allah Allah. Ben geldim. Ben geldim. Kardeşim bağırma. Annem uyuyor. Annem uyuyor diyorum. Ay görmedim. Hadi ya annem uyandı. Ben uyandırırım. Sen gelir uyandır. Anne. Canım anne. Efendim. Sabah oldu anne. Aa, tamam kızım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.